Peki nedir vasat ümmet? Ne bir milim öne, ne bir santim geriye, ne bir santim sağa, ne bir santim sola meyletmeden merkezde kalan ümmet. Ne sağda ne solda, ya hak yolda. Dengeyi muhafaza edecek. Peki ümmeti Muhammed dengeyi kaybederse ne olur? Ümmeti Muhammed dengeyi kaybederse zulüm kaçınılmaz olur. Adaletsizlik kaçınılmaz olur. Vicdansızlık kaçınılmaz olur. Ne zaman ki vasat ümmet yeryüzünde adalet elini çekince yeryüzünü zulüm doldurdu. İnsafsızlık doldurdu. Vicdansızlık doldurdu. Hani eski bir Fransız Kültür Bakanı İspanya'da iç savaş nihayetinde cadde ortasında vurulmuş bir asker kanlar içerisinde yatıyor. O askerin akan kanı bir çukurda toplanmıştır. O çukurdaki kana parmağını batırıp da o duvara yazı yazan bir çocuğun varlığına şahit oluyor. Çocuk, kan ve devrim. Çocuk duvara şunu yazıyor: yaşasın devrim diyor. Ve o Fransız bakan kendi romanında tarihe şu notu düşüyor: Bize bir Müslüman yufka yüreği gerek diyor. Bize bir Müslümanın yüreği gerek. Nereden biliyorlardı bu yüreği? Gelibolu Yarımadası'nda, Çanakkale'de kendi yaramızı saracak malzememiz olmamasına rağmen o Mehmetçik, o Anadolu evladı, o İslam edebine, ahlakına sahip asker elbisesini yırtıyor, gavurun yarasını sarıyor. O gavur ki memleket işgal etmeye gelmiş. Kendisi açken elindeki yarım somunu gavurcuğa veriyor. Neden? Çünkü Müslümanın yüreği bunu gerektirirdi ondan. Peki ne oldu şimdi bu ümmeti Muhammed'in bu yufka yüreğine? Biz ne ara bu hale geldik? Nasıl bir canavar ruha sahip olduk ki doğduğu topraklara ihanet edecek kadar çakallaşabiliyor?
Ne ara bu hale geldik ki acımasızca ormanları tutuşturabilecek kadar canavarlaşıyor. Bire çakal, bu memleket sana ne kötülük yaptı? Sen bu memleketin aşını yedin, ekmeğini yedin, suyunu yedin. Bire çakal ne istedin? Ne istedin ciğerlerimizden? On binlerce canın kıyılmasına, feryadı figanına vicdansız yüreğin nasıl tahammül etti? Biz yüreğimizi kaybettik. Bu ümmet dengeyi şaşınca kainatta denge kalmadı. Birkaç gün önce, o aylardır, hatta iki sene, yedi Ekim'den bugüne o Gazze'de boğulan canlar bir lokma ekmek, bir yudum su bulmadığına belki sosyal medyada şahit olmuştursunuz. Tam bir kilometre kuyruk var. Bir ekmek bulabilme adına bir kilometre. Hani bazen görürsünüz benim ülkemde bilmem ne model ne marka telefon gelmiş de onu almak için günler öncesinde sıraya girenleri görürsünüz. Veya bir maç bileti almak için, bilmem konser bileti almak için metrelerce kuyruk görürsünüz. Orada ne bir telefon kuyruğu, ne bilet kuyruğu, ne tiyatro kuyruğu, orada bir lokma ekmek kuyruğu. Orada ekmeği bulamayan on iki yaşındaki bir yavru sosyal medyadaki habere göre tam on iki kilometre yol yürüyor çıplak ayakla. Ve sonunda Amerikan askerlerinin bulunduğu bir sahaya geliyor. Amerikan askerlerinden bir lokma ekmek istiyor. Ümmetin zilletine bakar mısınız? Düştüğümüz zillete bakar mısınız? Yavru bir lokma ekmek diyor. Belki kendisi için, belki yaralı kardeşi için, belki kondaktaki bebe için. Sonra vicdansız gavurcuklar çocuğun eline bir şeyler tutuşturuyorlar. Çocuk eli karşılıksız bırakmıyor. Madem ki bir lokma ekmek verdiniz, madem ki bir yudum su verdiniz, o bir lokma ekmek verenin elini öpüyor.
Ve çocuk aldıklarıyla birlikte geriye dönerken namertler arkadan çocuğa kurşun sıkıyor. Neredesin ümmeti Muhammed? Neredesin vicdan? Çünkü biz dengeyi kaybedince öyle bir dengesizlik var ki, öyle bir vicdansızlık var ki, kimi deniz deryada yüzerken, kimi bir lokma ekmeğe muhtaç. Kimi yazlığını, kışlığını düşünürken, kimi başını sokacak bir yuvaya muhtaç. Böyle bir dengesizlik dünyasında, hele hele şu Anadolu topraklarında, akşam, cuma akşamı camilerdeki salalardan sonra herhalde duydunuz, minarelerde dua yapıldı. Ne duası? Söyleyin. Yağmur duası. Yağmur yağmıyor. Yahu yağmur yağacak da aradan siz çıkın. Sizin günahınız engel. Sizin namertliğiniz engel. Sen bir çakal eline alırsın o benzini, götürürsün, o ormanı yakarsın. Ondan sonra biz yağmur duası, öyle mi? Ve me asabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve yafan kesir. Başınıza gelen belalar, musibetler kendi ellerinizle işlediklerinizin yüzündendir diyor Allah. Çekilin aradan, yağmur yağsın. İsyan var, yalan var, iftira var, faiz var, fuhuş var, günah var. Allah'ım diye yağmur yağmıyor. Yahu yağmurun yağmasına engel sensin. Senin günahın. Senin vicdansızlığın. Elimize almışız kağıt parçasını. Allah'ım sen bize yağmur ver. Allah sizin emrinizdeydi. Tamam kulum istediniz, vereyim yağmuru. Allah'ı tanımazsın, secde etmezsin, hakikate boyun bükmezsin. Ondan sonra Rabbim yağmur ver. Ve kezalike cealnakum ummeten vasada litekun aleykum şühedâ alennâs. Biz şahit bir ümmettik, vasat bir ümmettik, dengeli bir ümmettik. Şu ümmetin haline bir baksanız ya, şu sokaklarınıza bir baksanız ya, çırılçıplaklar kampına döndü. Ondan sonra yağmur. Bu kadar vicdansızlığın yaşandığı bir dünyada eğer şu anda rüzgar esiyorsa, eğer rahat nefes alıyorsak, Allahu alem içimizde yine iyiler vardır da onlar hürmetine. Bu kadar vicdansızlık olur mu? Bu kadar vurdum duymazlık olur mu?